Eksir, eksiru min tilavetil Kur'ani fi buyutikum fe innel beyte la yukra'u fihil Kur'anu yakillu hayruhu ve yeksuru şerruhu ve yadiku ala ehlihi. Cabir ve Enes radıyallahu anh'ten Darakutni rivayet etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i evlerimizde çok okumayı tavsiye ediyor. Eksiru min tilavetil Kur'ani fi buyutikum. Evlerinizde Kur'an okumayı çoğaltınız. Çok yapınız. Okuyor musunuz? Evde çok Kur'an okuyor musunuz? Hanım okuyor mu? Sen okuyor musun? Çocuklar okuyor mu? Açıyor musunuz? Dinliyor musunuz? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir cüz mü okuyorsunuz? Ne kadar okuyorsunuz? Bir hizip mi okuyorsunuz? Bir sayfa mı okuyorsunuz? Ne oluyor? E, haftada bir mi hatim ediyorsunuz? Ayda bir mi hatim ediyorsunuz? Yılda bir mi hatim ediyorsunuz? Ömürde bir mi hatim etmeye niyet ettiniz? Yoksa Fatiha'da mı kaldınız? Bakara'ya geçtiniz mi? Geçmediniz mi? Ne oluyor? Eksiru min tilavetil Kur'an-ı fi biyutikum. Camide dinliyorsunuz, okuyorsunuz ayrı. Bir de evinizde Kur'an-ı Kerim'i çok okuyun. Çok okuyun. Çünkü içinde Kur'an-ı Kerim okunmayan evin hayrı az olur, şerri çok olur. Evde fitne, fesat, kavga, gürültü, dırıltı, geçimsizlik, bereketsizlik, uğursuzluk, hayırsızlık. Hocam bize büyü mü yaptılar acaba? Soruyor. Telefon, şey, kağıt gönderiyor bana. Başımıza şunlar, şunlar, şunlar geliyor, bunlar, bunlar, bunlar geliyor. Bazıları size büyü yapmışlar diyorlar. Sen evde Kur'an-ı Kerim okuyor musun? Resulullah'ın tavsiyelerini tutuyor musun? Yok, tutmuyor. Sen sen kendine kendin ediyorsun. Başka başka sebep aramana lüzum yok. Ve yadiku ala ehlihi, ev sahiplerine dar gelir. Ev başlarına dar gelir. Kur'an okunmayan ev. Kur'an okuyacak. Kur'an-ı Kerim çok okuyacak. Ömre'ye gittik geldik. Orada güzel adetler var. Suudi Arabistan bizden çok ileri. Hani biz dünyanın en Müslüman ülkesiymişiz ya, öyle diyorlar. Biz de koltuklarımız kabarıyor, beğeniyoruz filan. Hiç de öyle değil. Yalanı dolanı, palavrayı bir tarafa bırakalım. Ezan okundu mu herkes camiye gidiyor. Ezan efendim okunduktan sonra hemen farza durulmuyor. yirmi dakika bekleniyor. Camiye ezanı duyan evinde uykudaysa uyanıyor, gusül abdesti alacaksa alıyor, normal abdesti alacaksa alıyor. Camiye yürüyerek geliyor, sünnetini kılıyor, vakit artıyor. Çekiyor oradan Kur'an-ı Kerim'i, açıyor, Kur'an-ı Kerim okuyor. Mecburen okuyor, vakit var. Yani imamın namaz kıldırmasına zaman var. Mecburen okuyor. Bizde minareden müezzin inerken içeriden daha müezzini bile beklemiyor millet. Efendim, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Hadi bakalım sünnete. Dört rekat sünneti kıldılar mı? Hemen birbirlerine bakıyorlar. Kalk. Hemen Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hemen kâmet. Ondan sonra imam da Allahu Ekber. Semi Allahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne oluyor? Hayrola? Birisi mi kovalıyor arkanızdan? Trene mi yetişeceksiniz? Uçak mı kaçıyor? Ne oluyor? Bilmiyor musunuz ki el aceletü mineşşeytan? Acele şeytandan olduğunu bilmiyor musun? Şeytanın oyunlarından bir tanesi güzel işleri aceleye getirtmektir. Gargaraya getirtmektir. Bilmiyor musun bu şeytanın oyununu? Namazı tatlı tatlı kılsana şöyle. Bekleye bekleye, tadını çıkarta çıkarta, şöyle süze süze, bal gibi, efendim kaymak gibi güzel bir namaz kılsana. Ne oluyorsun? Efendim işim var, gücüm var. Şeytan, şeytan o işi aceleyi, telaşı içine şey yapıyor. İşin namaz vaktinde yok. yirmi dakika, yarım saat namaz kılacaksın, o kadar. Öğle namazı kılınacak böyle, yarım saat harcanacak bu işe. Bitti. Şeytana yüz vermeyeceksin. İkindi namazı yarım saat harcanacak. Günde bir saat hem dinlenme olur sana, hem huzur olur, hem sevap olur. Ondan sonra hangi işi yapacaksan yap. Randevunu ona göre ver. İşini ona göre yap. Her şeyi aceleye getiriyoruz. Yani şeyden, üç ev ötede oturuyordum ben. Sapanca'da. üç beş ev ötede oturuyordum. Ezan okunduğu zaman evden çıkarsam farzın bir iki rekatını kaçırıyordum. Jet maşallah hepsi. Jet imam ve jet, jet cemaat ve jet namaz. E ne oluyor? Ondan sonra ne yapıyorlar? Dışarı çıkıyorlar, kumrular gibi oturuyorlar, güneşte güneşleniyorlar. Bacaklarını bacaklarının üstüne atıp sallıyorlar. Bastonla yeri dürtüyorlar. Akşama kadar. Bir şey de konuşmuyorlar, zikir de yapmıyorlar. Orada kukumav kuşları gibi, puhu kuşu gibi oturuyorlar. E niye namaz acele kıldın? Yani dışarıda böyle çok mu böyle e, beklemek çok mu önemliydi? İçeride biraz daha çok kalsaydın. İnsan namazı beklerken namazdaymış gibi sevap alıyor. Ha, camide, Suud'da camide şey okunuyor. Yani imam namazı kıldırıncaya kadar camide bir Kur'an okuma vakti oluyor. Bizde öyle bir vakit yok. Zaten cami, camide cemaate yetecek kadar da Kur'an-ı Kerim yoktur. Neden? Rağbet yok da ondan. Vakit de yok, rağbet de yok. Şimdi bütün cemaat, tamam Esat hocam e, Kur'an okuyun dedi, ben bundan sonra Kur'an okuyayım dese camide Kur'an yetmez. Neden? Alışılmamış Kur'an'a ihtiyaç yok da onun için adet az. Olsaydı dolur, dolardı. Bütün bu duvarlar şey dolardı. Kur'an-ı Kerim rafı dolardı. Çünkü her gelen namaz kılınıncaya kadar Kur'an okuyacağım derdi. Bak kötü alışkanlık. Kur'an'ı okuyacağız. Tamam camide okuyoruz. O güzel. Başka? Evde de okuyacaksın.
Evin de şenlenecek, evin de güzelleşecek. Evinde de namaz kılacaksın, evinde de Kur'an okuyacaksın. Sünneti evinde kılacaksın, farzı camide kılacaksın. Farzı camide kılacaksın, efendim şu namazı evinde kılacaksın. Çünkü içinde evin namaz kılınması da sevap. Evler mahrum edilmeyecek namazdan. Ama gel illa ve lakin sünneti camide kılmak istersen bizim Türkiye'mizde hiçbir camide cemaate yetişemezsin. Mümkün değil. Sünneti evde kıldın mı camiye geldiğin zaman efendim e, cemaat tesbihleri de bitirmiştir, dua ediyorlardır. Ancak ona yetişirsin. Vah namaz kaçmış dersin. Aziz ve muhterem kardeşlerim, evimizde Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Bir, Kur'an-ı Kerim'i anlayacağız. İki, manasını bileceğiz. Ondan sonra da manasını tatbik edeceğiz. Kur'an ehli olacağız. Kur'an-ı Kerim Müslümanı olacağız. Asr-ı saadet Müslümanı olacağız. Sahabe Müslümanlığını yaşayacağız. Öyle zamane Müslümanlığı, uyduruk Müslümanlık yok. Bizim Müslümanlığımızı al, bir de sahabe Müslümanlığını al, yan yana koy. Eyne seramine sıraya. Nerede o, nerede o? Hiçbir alakası yok. Bizim Müslümanlığımız bir acayip Müslümanlık. Kravatlı, fötör şapkalı, sinek kaydı tıraşlı, pantolonlu, efendim biralı, faizli, cebinde banka cüzdanlı vesaireli acayip bir Müslümanlık. yirminci yüzyılın, yüzyılın Müslümanlığı olmaz. Tam Müslüman olacak. Yamuk Müslümanlık olmaz. Doğru düzgün Müslüman olacak. Kur'an-ı Kerim bizim en büyük rehberimizdir. Ona sarılırsak bu böyle olur. Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyesine sarılırsak olur, sarılmazsak olmaz. Dervişlik de olmaz. Zaten dervişlere de bakıyorsun, çoğunun dervişlikle ilgisi yok. Tarikat erbabına bakıyorsun, tarikat adabına uymayan işler. Ahlakları tarikatın ahlakına uygun değil. Tasavvufun söylediği güzelliklere uygun değil. Neden? Cahillikten kaynaklanıyor. Bu cahilliği izale etmeye Kur'an-ı Kerim'den başlayalım. Kur'an-ı Kerim'i öğrenerek başlayalım. Allah cümlemize, gönlümüze Kur'an-ı Kerim sevgisi versin. Kur'an-ı Kerim'i öğrenelim. Efendim, Kur'an-ı Kerim'in ahkamına uyalım. Peygamber Efendimizin sünnetine hüsnü ittiba eyleyip sünnet-i seniyye-i nebeviyeyi ihya eyleyelim de Allah bize şehit sevapları ihsan eylesin. Fatiha-i Şerife ma'al besmele.